Ver bakayım şu M dördü, bir deneme yapacağım ben. Lan! Lan! Burada bir yerde adam var. Ben kilimi bırakmam ama. Bir dakika, burada bir yerde adam var. Gördüm. Mermi bitti. Adam yoktur inşallah. Var var, adam var önümde. Bak şurada. Ay, iki kişiler bunlar. Pompalısı var, sıçtık. Eyvah. Gelen var. Ay. Bak. Şey geliyordu o adama doğru. Ne yaşıyoruz lan biz burada? Adam var. Abi U M P miydi neydi elindeki, ona öldük yemin ediyorum. Ee, ölmedik mi şimdi? Bence fena öldük ya. Burada bir yerde adam var. Ama o üstüm doluymuş benim.
Aha. bir versus bir. Bir dakika, buraya mı baktı o? Ben yanlış mı gördüm? Güzel. Hadi dayı ne loot'un varmış ya. Loot da bitmedi be. Burada bir toplayacağım kendimi. Stresli anlar geçirdim arkadaşlar. Oh, on kilimiz oldu ama T-Rex yok. Şey yok. Öl lan. Mesafe kaç metre çok merak ettim.
Marked a location.
seksen metre. Belli zaten. Aa. Oğlum ben ne diyorum, burada biri var ama. Lan gene biri var. Dayı burası bitmiyor. Burada. Gelmeyin de artık bir loot yapalım mı hocam? elli kille mi çıkacağız buradan anlamadım ki. Gelmeyin abi, kill de istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum artık. Bir salın şurayı. Bir rahat rahat tutumu yapayım. Çıkayım şuradan abi. Bak gene çok kastı. Avuk çıktı. Tedirginim bu bölgede, tedirgin olmamak elde mi zaten arkadaşlar? Bu bölgenin adı tedirginlik. Varlığı tedirginlik sebebi yani bu bölgenin. Aa bak. Güzel sprey olmuş. Şu avuklar var ya, ip gibi gidiyor spreyler. İp. Bak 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 şimdi bak şu sprey. Bir dakika, yattı mı oraya? Bak. Gerçek. Lan.
Kardeşim senin kolsuzluğun benim hayatımı kurtardı. Bak şurada da. Oy! Oğlum ne oluyor bu oyuna ya? Bu oyun vallahi enteresan bir şey oldu. Tam o da ölür herhalde. Vallahi killer yağmur gibi geliyor kardeşim. Yalnız. Aha. Ne? Bakın canı sıfır falan değil. Eksi yani bildiğiniz. Onun canı sıfır falan değil yani. Yok yani onun canı. Hiç yok. Hiç. Sıfır. dört x gelsin. Gel gel, yok gittim ben ya, bıraktım seni ya. Yokum ben, bıraktım seni kardeşim. Beni test ediyor şu an galiba. Burada mıyım değil miyim diye. Kardeşim çok kötü bir test yaptı yalnız. Elimde A U G dört x var. Oldukça zararına oldu diye düşünüyorum. Bu arada bir araç. Oy oğlum ne yapıyorum ben? Bu alan karşıda mı? Niye herkes buraya geliyor? Evet. Doğru tahmin etmişim. Alan karşıda. Ben yedi beş elli altıyı bitirdim. Böyle gavur gibi sıkıyorum. on sekiz kilimiz olmuş oğlum. Ne ara on sekiz kill olduk biz? Aha! Şuradan da sıkan vardı. Arkadan. O ne? Oğlum ah, oyun başında ölmeyecektim ben ya.
Dayı benim oyun başında bu oyun ölmemem gerekiyormuş. Aha! Aha! Son anda. Oğlum mermi yok lan. Ah kar. Bir dakika, avgu bırakamam. Eyvah. Kilimi çalıyorlar kesin. Şu an kilimi çaldılar değil mi benim? Oğlum böyle oyun oynuyoruz. Yani söylemeyeyim söylemeyeyim de söyleyeceğim abi. Yani doksan kişinin izlemesinin yanında hiç bağış gelmiyor ya. Ya söylemeyeyim söylemiyorum diyeyim de ama söyleyeceğim abi, hiç kusura bakmayın yani. Yani gerçekten hakkını alabilmen için illa kadın mı olabilmen lazım abi? İlla bu mu yani? Bu kadar mı? Dostlar çok fena kastı. Tek eksiğim dürbünüm. Aha. Müthişti. Gördüm diye. Ben, ben yokum. Eyvah, kaldım pozisyona bak, sıçtık. Mahvoldum, mahvoldum. Böyle gidemez bu oyun. Abi bunlar kaç kişi? Adam önümde. Öldüm arkadaşlar sanıyorum. Evet öldüm, beni fark ettiler. Oğlum rekora gidiyordu ha. Ama işte gitmedi.